Yokluk beni mecbur etti, gurbeti ben mi yarattım? Gençliğimi aldı gitti, gurbeti ben mi yarattım? Gurbeti ben mi yarattım dost? Ne mektup ne haber aldım, yurdumdan yuvamdan oldum. Her şeyime hasret kaldım, gurbeti ben mi yarattım? Gurbeti ben mi yarattım dost? Akşam olur gölge basar, umuduma yeller eser. Akşam olur gölge basar, umuduma yeller eser. Yokluk imkanımı keser, gurbeti ben mi yarattım? Gurbeti ben mi yarattım dost? Akarsu sılayı anma, bu ayrılık geçti sanma. Akarsu sılayı anma, bu ayrılık geçti sanma. Gurbeti ben mi yarattım dost?